Evet sevgili dostlar, birçok defa tarihi eserleri anlattık. Fakat bugün 2019 senesinde açılışı yapılmış olan Büyük Çamlıca Camii'ndeyiz. Burayı anlatmayı da ehemmiyetli gördüğümüz için bugün Çamlıca Camii'ni anlatacağız sizlere. Bu cami Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi tarafından inşasına başlanmış ve 2013 yılından 2019 yılına kadar 6 senelik bir sürede tamamlanan Türkiye'nin en büyük camisidir. Kapasitesi 63 bin kişi civarındadır. Bu camiyi ehemmiyetli kılan hususlardan birisi de klasik dönem Osmanlı mimarisinden esinlenilmesidir. Şöyle ki, cami bir ana kubbe etrafına 4 yarım kubbe ve onların da etraflarında 8 çeyrek kubbe ve 13 küçük tam kubbe, ana kubbeyle beraber 14 kubbe üzerine bina edilmiştir ki bu Mimar Sinan'ın mimari tekniğidir. Bu camide Fatih Camii'ne benzer fil ayakları, Süleymaniye Camii'ne benzer revaklar, Yeni Cami'ye benzer kenar saçaklıkları ve Sultanahmet Camii'ne benzer çiniler ve birçok Osmanlı'nın klasik döneminde yapmış olduğu mimari tekniklerin ve usullere göre yapılmış mühim ve gerçekten şaheser bir camidir. Bahsetmiş olduğumuz üzere Türkiye'nin de en büyük camisidir. Burayı önemli kılan hususlardan birisi de Türk İslam Eserleri Müzesi'nin burada olmasıdır. Burada Kabe-i Muazzama'nın örtüleri, efendim sakalı şerifler ve birçok kıymetli mukaddes emanetler burada bulunmaktadır. Bu da tabii caminin manevi havasını artırmaktadır. Muhakkak sizlerin de buraya gelip ziyaret etmesini tavsiye ediyoruz. Başımdan geçen bir hadiseyi de şöyle anlatarak videoyu sonlandırayım. Kıymetli hocalarımızdan, kendisi de şu an hayatta bir İslam İlimler Akademisi'nin de başkanı, eski hadis profesörlerinden. Onunla biz burayı ziyarete gelmiştik, onun önderliğinde. O bize bu camiyi daha teferruatıyla anlatmış ve tanıtmıştı. Tabii namaz vakti geldi, cemaatle namaz kıldık ve namazdan sonra bize şunları söyledi. Kendisinin asla gösteriş ve riya yapmayan birisi olduğunu da bildiğim halde bunları söylüyorum. Bu camide öyle bir manevi hava var ki, imamlık yaparken, namaz kıldırırken gözümün önüne Kabe-i Muazzama, Arafat Meydanı, Müzdelife gibi kıymetli kıymetli yerlerin geldiğini, devamında da şunları söyledi. Bu camide gerçekten manevi bir hava var. Onun için Bu kıymetli eseri gelip sizlerin de ziyaret edip namaz kılmanızı tavsiye ediyorum. Şunu da söyleyeyim, 6 adet minaresi vardır ve 6 adet minaresiyle de Süleymaniye Camii'ne ve Sultanahmet Camii'ne de benzerlik arz etmektedir. Selametle.